Tarihçilerin %99'u Cengiz Han'ın dünyayı sonsuza dek değiştirdiği konusunda neden hemfikir? 1162'de Temujin adıyla doğan Cengiz Han, mütevazı bir başlangıçtan Moğol kabilelerini birleştirmeye kadar yükseldi. 1206'da evrensel hükümdar yani Cengiz Han ilan edildi. Peki askeri dehası mı? Eşsizdi. Moğol ordusunu Asya'dan Avrupa'ya uzanan seferlere öncülük etti. Şehirler düştü, imparatorluklar yıkıldı ve milyonlarca insan Moğol egemenliği altına girdi. Ama etkisi sadece savaşla sınırlı değildi. Cengiz Han, ticaret ve iletişimi kökten değiştirdi. İpek Yolu, onun koruması altında gelişti ve Doğu ile Batı'yı hiç olmadığı kadar birbirine bağladı. Yasalar standartlaştırıldı, dinlere hoşgörü gösterildi ve kültürler değiş tokuş edildi. Peki mirası? Karmaşık ve tartışmalı. Bazıları acımasız bir fatih görürken diğerleri onu vizyoner bir lider olarak görüyor.